Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir minik site tanıtacağım. E, öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sitemize geçelim arkadaşlar. E, bu site arkadaşlar bir minik sitesi. Ya, bu arada arkadaşlar e, bir iki haftadır video atamıyorum. Bunun sebebi de e, şu sıralar arkadaşlar çok yoğunum. Çünkü e, TEOG sınavına girdim ben. O yüzden tercih e, yapıyoruz bu hafta. Hatta yaptık da e, bu hafta açıklanacak. E, o yüzden e, gerekli belgeler falan vermemiz gerekiyor. Onları yapmamız falan. O yüzden e, bayağı yoğunum şu hafta. O yüzden video atamadım. Belki bu videoyu da bir iki hafta sonra falan atarım. Belli olmaz yani. Her neyse e, şimdi e, sitemize geçelim. Arkadaşlar altta bir link vereceğim ben. O linke basacaksınız. Sonra burada registration yazıyor bakın. Oraya basacaksınız arkadaşlar. Oraya bastıktan sonra login kısmına e, kullanıcı adı, e-mail kısmına e, e-posta adresiniz, password kısmına ise şifrenizi yazıp I'm not a robot'u basıp e, sign up'a basarak kayıt olacaksınız arkadaşlar. E, ben şuradan sign in'e basarak giriş yapayım. Şuraya kullanıcı adımı yazayım. Altı şifre. Şöyle yazalım bir dakika. Evet, remember me'yi işaretleyelim yani e, hatırla gibi bir dahaki girişimde e, yazmama gerek olmayacak. Buralar kayıt olarak giriş yapacağım. Authorization'a basıyoruz. Evet arkadaşlar. E, bu sitede şöyle bir şey var arkadaşlar. Sadece Dogecoin üretiyorsunuz. Yani Dogecoin'le e, uğraşanlar yatırım yapabilir bu siteye. Uğraşmayanlar ise e, bedava, yani bedava kazanabiliriz. E, kazanabilir yani. E, ben de Dogecoin'le uğraşmadığım için bedava kazanacağım, yatırım yapmayacağım bu siteye. Ama isteyenler yani yatırım yapabilir. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar bir G S veriyor arkadaşlar. Bu da bir dolar yapıyor. bir G S bir dolar bu sitede arkadaşlar. Ee, bakın aylık arkadaşlar bu kadar kazanacağız. Bu kadar Dogecoin kazanacağız. Ee, arkadaşlar yirmi dört saatte beş Dogecoin, e, bir haftada otuz beş Dogecoin, yılda ise bin sekiz yüz yetmiş Dogecoin kazanacağız arkadaşlar bu say-, site sayesinde. İsteyen arkadaşlar e, yani ürettiği Dogecoin'i Exchange to G S'ye basarak Dogecoin'i G S'ye çevirebilir arkadaşlar. Ee, çevireceğiniz Dogecoin miktarını yazıyorsunuz. Ee, mesela bin Dogecoin çevireceksiniz. Bu da bir virgül dokuz yani bir, e, yaklaşık iki dolar yapıyor. E, iki dolarlık G S'ye çeviriyorsunuz bunu. Ee, arkadaşlar şurada withdrawal bölümü var bakın. Oraya basacaksınız. Burası çekim bölümü arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bakın şimdi e, çekeceğiniz e, Dogecoin miktarını yazın diyor buraya. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Ee, pardon, buraya galiba Dogecoin adresi yazacaksınız arkadaşlar.
Buraya da ha pardon pardon. Ee, şuraya silelim. Şuraya arkadaşlar bakın. Ee, şuraya bakın. Çekeceğiniz miktarı örneğin iki bin üç yüz kırk beş e, Dogecoin çekeceksiniz. Yazıyorsunuz. Sonra buraya ise e, Dogecoin adresini yazıyorsunuz. Para çekme bas basıyorsunuz. Birkaç saat içinde arkadaşlar hesabınız yatıyor. Ödeme geçmiş bölüm var arkadaşlar. Burada e, çektiğiniz e, çekimleriniz gözüküyor yani. Burada değiş tokuşa bastığımızda değiş tokuş e, geçmişi gözüküyor. Doldurma bölümü yani yatırım e, yatırma geçmişiniz gözüküyor burada. Bilet sistemi var arkadaşlar burada. E, Create ticket'a basarak desteğe bilet yazabilirsiniz. Yani e, başlık kısmına konunun başlığını örneğin hmm, e, withdrawal yani e, çekim mesela. E, şöyle yazalım. Buraya da e, sorunuzu yazıyorsunuz. I'm not a robot'a basıyorsunuz. Yaratmak'a basıyorsunuz ve e, desteğe bilet gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bilet kısmına geldiğimizde ise o biletimiz gözüküyor arkadaşlar. E, yani o biletten cevap gelirse eğer e, şu biletin karşısında şurada bir yerde bir şey e, o cevap yazar veya o biletin üstüne tıklıyorsunuz, altına cevap yazıyor arkadaşlar. E, madenciliğe tıklayalım. Burası yani e, üretim kısmı. E, nereden yatırım yapacağız derseniz fil kısmı var bakın burada. Tıklayalım şimdi oraya. Yani yüklensin. Evet, hadi. Ne oldu? Benim video çekeceğim zamanlar mı oluyor bu ya? Ha, şimdi geldi arkadaşlar bakın. Ee, şimdi bakın arkadaşlar. Payeer tıklayalım mesela. Ee, örneğin yirmi iki dolar yatıracağız. yirmi iki G S yapıyor bu. File basıyoruz arkadaşlar. Ya bu ne? Her neyse e, Payeer'ı yönlendirecek. Oradan ödemenizi yapacaksınız. İsteyenler Perfect Money, e, isteyenler Bitcoin yatırım yapabilir arkadaşlar. Nasıl Bitcoin yatırımı yapacağız derseniz bu adres arkadaşlar e, bir dolar minimum bir dolar göndereceksiniz. Bitcoin miktarı kaç oluyor bir doların, bakalım şuradan hemen. Ee, şöyle bakalım. bir dolar yaklaşık üç nokta yedi veya üç nokta altmış beş gibi e, bir miktardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir dakika. Şu kadar bir miktarmış arkadaşlar. Yani en az e, üç yüz yirmi pardon bakayım dört e, yani otuz iki bin satoshi göndereceksiniz arkadaşlar minimum. Kesintileri falan hesap ederek yani e, göndereceksiniz o tutarı minimum bir dolar. E, sonra arkadaşlar birkaç saat içinde siteye yansıyacak bu.
Ee, şöyle mining kısmına girelim tekrar. Ee, arkadaşlar yani böyle sitemiz. Ee, şurada English var bakın. Oraya tıkladığımızda dileyenler Rusça'ya çevrilir sayfayı buraya basarak. Ee, arkadaşlar yani e, kayıt olanlara bir dolar veriyor, yani bir G S veriyor. Ee, güzel site arkadaşlar. Hmm, yatırım yapacaklar, yani Dogecoin'le uğraşanlar yatırım yapsın. Ee, diğer e, kişiler yatırım yapmasın arkadaşlar. Yani bedava kazansın onlar. Sonra bir Dogecoin adresi oluşturup Twitter'a gele, gelerek çekim yaparlar arkadaşlar. Ee, yatırım yapacaklar e, ise Dogecoin'le uğraşanlar olsun arkadaşlar. Her neyse, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.